Selamlar. Şu an Berk'le beraberiz. Ee, Day Game bitmedi ama devam ediyoruz. Bir kırk beş dakika daha var galiba. Ya da bir saat mi? Emin değilim. Ee, şimdi bu süreçte neler yaptığımızı, nasıl hissettiğini falan soracağım. Kendisi bir sekiz dokuz tane yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, sekiz dokuz oldu. Ee, ilk denemelerimde zor gittim. Gerçekten zor gittim. Ama sonlarında daha rahattım. Ee, yani o korkuyu atıyorsun bir vakit sonra. O korku gittikten sonra işler daha da kolaylaşıyor. Ee, yani şu anlık böyle oldu. Yani
Okey. Ee, eks- ekstradan eklemek istediğim bir şey var mı? Berk.
ekstradan bence gerçekten e, çok fazla pratik isteyen bir şey bu. Ee, ama işte ilklerini bir yapmak lazım. Zaten ilk, yani her zaman ilki sorun oluyor. Yani bir vakit sonra o reddedilmeye de duyarlılık arttığı için e, bunu çok takmıyorsun ve nasıl geliştirebilirim diye düşünüyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bence yani bir den- denedikten sonra tekrar bakılması gerekiyor her şeye.
Bu şey seni reddeden direkt setlerden sonra nasıl hissettin kendini?
Hiçbir şey hissetmedim. Yani dönüp arkamı gittim. Hiçbir şey hissetmedim çünkü bir daha görmeyeceğim. Hem bir daha görmeyeceğim hem de ne önemi var ki? Ben şansımı denedim. Hiçbir önemi yok. İyi oluyor. Güzel hissettiriyor aslında.
Bir de şey var. E, normal bir kolay gelsin dediğinde bile karşılık alamıyorsun insanlardan.
Evet.
Aslında bu durumlarda bile reddediliyorsun. Yani selam veriyorsun, yol tarifi soracaksın. Durmuyor.
Evet. Ya tabii. Ee, zaten bunların hepsinin göze al- alınması gerekiyor ama hiç böyle işte yok kötü tersler beni eder falan hiç böyle bir durum yok.
Hiçbir farkı yok.
En fazla konuşmak istemiyorum diyor ve sonrasında bitiyor.
Hı. Okey. Ee, belki o zaman katıldığın için teşekkür ederim. Podcast'te de, bu eğitime de. Umarım tekrar görüşürüz.
Umarım. Herkese tavsiye ediyorum bu arada.
Okey.